Öncelikle hepinize selamünaleyküm arkadaşlar.
Büyük binayı alamıyor muyum?
Bu benim ilk YouTube videom.
Ağzına sıçayım. Nereye?
Bugün Muhammed'le güzel bir maç attık solo vs
Ay çatıya mı indi?
Büyük bina indi.
squad. Bunu da size sunmak istedim.
Solum var.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Aynen senin orada. Ya, senin binanda değilim.
Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Düşme düşme, geleyim mi? Tabancam var, geleyim mi? Geliyorum. Aşağıdan geliyor. Bot değil. Araç geldi.
Aa araba geldi. Durdular.
Yo yo. Araçtan bir düşük aldım. Onunkini çektim. VSS mermisi var mı?
Orada çatıya gözüküyor, çatıya çıkma. Çatıdan in.
Aa, aynen onlar oraya geçiyor değil mi? VSS mermisi atsan. Çatıdan göstermesen.
Yan bina bak. Yan bina da var. Merdivene koş. Buradan görüyor. Bomba gelirse öldük bu arada.
Atabilir.
Kitin var mı?
Yok.
Araya atsana. Tamam.
Yan bina çatıda.
Ya öbür binada var, o binada var.
Tamam, o beni görmüyor galiba.
Bak geldi.
Canı yok onun.
Yapma yapma. Sesini alamıyorsan geldi.
O aşağıda pusacak. Bu arkadaşın geçmesini bekleyecek. Ben onu geçirmeyeceğim.
Geçerse vurur.
Mermi bitsin sansınlar.
Aldım ya.
Aşağıdan geliyor.
Bir bade. Helal. Yamina kaldı.
Çok iyi.
Biri Heaven'da, biri side'da.
3. Lan sen düştün mü?
Ama buradan gözüküyorum. Dur dur dur, gel buraya gel buraya.
Buraya gel.
Biraz daha aşağı vursan kal.
3'e attım, 4'e at. Şurada. Ay karı varmış.
Bir tane daha baygın var, bitirdim.
Çok iyisin. Yok. Kask.
O ya iki kaldı ya tek kaldı.
Kit yok. Kask yelek 0.
Gel gel.
Ananın amı.
Gel.
Tut tut. Sargıyı basarız beraber.
Biliyorum. Açıkta Mami.
Watch out!
Mami yan bina var. Söz dinlemiyorsun ki Mami.
Ananın amı. Ananın amı.
Mami söz dinlemiyorsun ki kankam.
İniyordu. Yanımızdan
Lan kili çaldı ya.
İşte biri pikliyor sanki. İşte biri daha var.
Oha.
O loot'un orada yere yattı abi.
Bak bak kilimi çalmaya çalışıyor.
Nerede? Oğlum o sesi yapanın ben.
Kork diye atıyorum zaten. Düştü. Sen o kadar benim kilimi çaldın var ya.
Ya.
Ses var amına koyayım ya.
Baksana bana.
Dur bu su basayım öyle gel dostum. Gel dostum gel.
Direkt uçacağım ben, yoksa giremiyoruz. Bak direkt uçacağım. Şu Brimstone'u vuracağım ya da Phoenix'i vuracağım. Sonra arkamdan gelin.
Ne işin var lan senin burada? Ben de şaka mı lan bu teaming?
Sen köşede çık.
Ne lan bu teaming mi amına koyayım?
Sol köşeye gir.
Abi bir de araç geldi.
Şunayım burada oğlum.
Bak bak bak. Solda. Helal. Raise low. Raise Phoenix al. Reportlasana şu şeyi.
Sol tarafa, sol tarafa, sol tarafa.
Burada bomba çok dostum.
Sola at. Sola at.
Oğlum ben de 6 3 6
Çatı var. Çatı var, çatı var.
Bir araç daha mı? Tamamına o molotof nasıl yere düştü ya? Gelsene onun üstüme.
Bomba at oraya. Bak o aradan.
Rotoskop ne iş mi? Tepede de adam var amına koyayım.
Nerede? Helal ya.
Ver şunu medya. Ya hayır yapma şunu. Çok heyecanlandım tamam da yapma. Bak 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 KNT ha. KNT severiz dostum.
Oyun
Dostum göstereceksen göster. Ben senin ananı sikim bu kenardan gözüküyorum diye.
oyunda herkes Türk zaten. Herkesi salsak herkes bizi vurur.
Ama koyayım bütün oyun Tokyo'ya geldi ya.
Bakıyor.
Sisin içinden adam baymak mı?
Hayır. Bak önünde dikkat.
Ne sıkıyor lan bu?
Da.
Ayağıma sıkıyor göt.
Ayağına sıkmasa ölüydüm. Ayağına ayağına. Helal be sana. Takım oyun.
Gördüm birini.
Sol. Kaya var. O küçük kaya var. O küçük kaya var ya.
Sıkamadım ya. Ateş tuşu basmadı. Bagime vurma bir daha bak. Beni sinirlendirme dostum. Nerede oğlum o?
Bina arkasında ya.
Oğlum headshot ya. Bir kişi daha mı var ananı? Kafa atacağım.
Geç evlere.
Yok, kafa atacağım. Hiçbir şey yok orada ya. Hiçbir cover yok. Oyna bana dostum. Hadi hadi arkadaşını çekmiyorum, gel. Oyna bana. Ya o bomba nasıl oraya gidiyor ya? Ananı. AVM'si var ya. Çıkabilir miyim buradan acaba?
Arkasına geçmesin.
Dodos denizden eser, ben topuk eser. Hadi Allah'a emanetsiniz. Hadi gelin şimdi.
Bak ağacın orada. Ağacın orada. Canın gitmedi. Canın gitmedi lan.
KNT vurdu bir de. Onun canı yarım. Seni düşürsem var ya, o takım arkadaşım var ya, boku yedi boku yedi. O nerede? Bir şey deneyeceğim.
Adamın karşısında saçma salak hareketler yapıyorum. Adam hala bana damage vurmuyor ya. Ya çıkıp sıkmıyor bile. Bunda da kar var galiba, AVM değil. Mavi bir şey gördüm dedim kardır belki. Ya da buz diyarını gördüm yanlışlıkla. SKS mi oğlum o ne ama? E şimdi ne yapacaksın dostum? Yeşil kıyafetli dostum. Hadi şimdi geç. Hadi geç, beni bekliyorum. Hadi geç. Alandayım. Güzel. AVM bak, AVM. Ananı! Ya! Allah senin belanı versin ya. Allah senin belanı versin. Allah'ın kolsuzu ya.
Böyle bir pusu yok amına koyayım.
Ya böyle bir kolsuzluk yok ya.
Ya böyle bir kolsuzluk yok ya.
Pusuyu geç, kolsuzluk yok böyle bir şey ya.
Suyu geç, kolsuzluk yok böyle bir şey ya.
Adam oyunun sonuna kadar UMP ile oynuyor ya.
Adam oyunun sonuna kadar UMP ile oynuyor ya.
Bak bak. Bak bu adam bir de win alırsa var ya ağlarım yani.
Bak bak. Bak bu adam bir de win alırsa var ya ağlarım yani.
En azından karşıdakiler şey yapsın.
En azından karşıdakiler şey yaptı.
O kadar duvar attılar onlar da.
O kadar duvar attılar onlar.
O ikisini vur. O headshot'ta düşseydi güzel olurdu.
O ikisini vur. O headshot'ta düşseydi güzel olurdu.
HZV Aşık AVM YouTube.
Ve Aşık abi.
YouTube. Ha. Bir bana RP mi attı amına koyayım, benim abi.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
2700 hasar ya.